Herkese selam. Türkiye'de ahşap bir ev kurma hayaliniz varsa doğru yerdesiniz. Bugün o hayali gerçeğe dönüştürürken en kritik adımlardan birini, yani doğru malzemeyi seçme konusunu ele alacağız. Bu rehber tam size göre. Peki, hayalinizdeki o evi inşa etmenin asıl sırrı ne olabilir? Aslında cevap her şeyin temelinde yatıyor. Projenizin karakterine ve ihtiyaçlarına en uygun o mükemmel ahşabı bulmak. İşte biz de bugün o sırrın kapısını birlikte aralayacağız. Biliyorsunuz modern ahşap mimarisi artık sadece dört duvardan ibaret değil. İzgara kabuk gibi inanılmaz formlar görüyoruz. Peki bunlar nasıl mümkün oluyor? İşte tam da ahşabın o doğal esnekliği sayesinde. Yani olay artık sadece ahşap kullanmak değil, onun bu esnek yapısıyla adeta dans eden tasarımlar yaratmak. Peki, hazırsanız başlayalım. İşte projeniz için en doğru ahşabı bulma yolculuğumuzun adımları. Önce esnekliğin sırrını çözeceğiz, sonra Türkiye'deki seçeneklere bakacağız, en iyileri belirleyeceğiz ve sonunda sizin için nihai kararı vereceğiz. Şimdi karar sürecinin belki de en can alıcı, biraz teknik gibi görünen ama aslında çok basit bir kısmına geliyoruz. Merak etmeyin, herkesin anlayacağı şekilde anlatacağım. İşte bütün meselenin kilitlendiği o sihirli kavram bu. Eğrilik yarıçapı. Bu, bir ahşabın esneklik kapasitesini gösteren en temel ölçüt. Özellikle kavisli, modern hatlara sahip bir yapı hayal ediyorsanız bu kavramı mutlaka bilmeniz gerekiyor. Şöyle hayal edin, elinize ince bir ahşap çıta aldınız ve büküyorsunuz. Kırılmadan hemen önce oluşturabildiği o en küçük çember var ya, işte o çemberin yarıçapı bize bu ahşabın eğrilik yarıçapını veriyor. Ve kural çok basit, bu yarıçap ne kadar küçükse ahşap o kadar esnek ve o kadar çok yönlü demektir. Bu da size inanılmaz bir tasarım özgürlüğü sunar. Tamam, şimdi teoriyi anladığımıza göre hadi sahaya inelim ve Türkiye'deki yerli ahşapların bu kritik sınavda birbirlerine karşı nasıl bir performans sergilediğine bakalım. İşte arenadaki dört ana rakibimiz. Şimdi bu tablodaki rakamlar gözünüzü korkutmasın, olayı basitleştirelim. Aradığımız şey şu, hem eğilme dayanımı yüksek olsun, yani sağlam olsun, hem de elastisite modülü düşük olsun, yani kolay bükülebilsin. Bakın karaçam yüksek dayanımına rağmen ne kadar düşük bir elastisite modülüne sahip, işte bu onu esneklik konusunda bir adım öne çıkarıyor. İşte bu karşılaştırma yerel bilgi ve malzemenin ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor. Bakın, her ağaç aynı değil. Araştırma sonuçları çok net. Türk karaçamı yapısal olarak Avrupalı benzerlerinden daha kaliteli bir performans sergiliyor. Bu da bizim için büyük bir avantaj. Tabii bir de işin maliyet boyutu var. Grafiğe baktığımızda meşenin en pahalı seçenek olduğunu görüyoruz. Ama bunun çok iyi bir nedeni var. Meşe inanılmaz derecede dayanıklıdır. Yani bugün yaptığınız yatırım nesiller boyu ayakta kalacak bir yapı anlamına gelebilir. Bu yüzden uzun vadeli bir yatırım olarak düşünmek lazım. Evet, esneklik, sağlamlık ve maliyet. Tüm bu analizleri yaptıktan sonra artık Türkiye'deki inşaatçılar için podyuma çıkan o üç net kazananı açıklamanın zamanı geldi.
Ve işte sonuçlar. Araştırmaya göre karaçam, meşe ve kayın hem kolay bulunabilmeleri, hem mekanik özellikleri hem de bükülme potansiyelleriyle Türkiye'de ahşap yapılar için en ideal üçlü olarak öne çıkıyor. Bu cümle çok önemli. Bakın, bu araştırmadan çıkan en güçlü bulgulardan biri bu. Yani bu sadece bir tercih meselesi değil, yerli Türk kerestesini seçmek size projenizin dayanıklılığı için somut, ölçülebilir bir mekanik avantaj sağlıyor. Peki tüm bu bilgiler, veriler, karşılaştırmalar sizin projeniz için ne ifade ediyor? Gelin şimdi her şeyi toparlayalım ve sizin için en doğru kararı nasıl vereceğinize bakalım. İşte size pratik bir yol haritası. Buradaki en kritik nokta ahşabın gücünü projenizin hedefiyle eşleştirmek. Eğer önceliğiniz esneklikse karaçam, eğer zamana meydan okuyacak bir yapıysa meşe, eğer bütçeniz kısıtlı ama yine de sağlam bir şey istiyorsanız kayın sizin için en iyi seçenek olabilir. Bu tabloyu bir başlangıç noktası olarak kullanın. Günün sonunda en mükemmel seçim sizin vizyonunuza, bütçenize ve hayalinizdeki o evin ruhuna bağlı. Umarız bu analiz o önemli kararı verirken artık kendinizi daha bilgili ve güvende hissetmenizi sağlamıştır. Hayallerinizdeki yapıyı inşa etme yolunda hepinize başarılar dilerim.